Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün susamlı tuzlu kurabiye tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını yoğurma kabına aldım. Yarım çay bardağı ayçiçek yağını ilave ediyorum. Tereyağı yerine tercih ediyorsanız margarin de kullanabilirsiniz. Bir tam yumurtayı, bir yemek kaşığı yoğurdu, bir tatlı kaşığı şekeri, bir tatlı kaşığı tuzu, bir yemek kaşığı sirkeyi ekleyerek karıştıracağım. Ben elma sirkesi kullandım. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. iki buçuk su bardağı unu, bir tatlı kaşığı tuzu ekleyerek hamuru tamamlayacağım. Unu azar azar ilave ediyorum. Siz de lütfen kontrollü bir şekilde kullanın. Çünkü kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre miktar değişebilir. Böyle ele yapışmayan, dağılmayan yumuşak bir kurabiye hamuru olmalı. Şimdi şekillendirme aşamasına geçeceğim. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum, yuvarlıyorum ve bir tabağın üzerine alıyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Bunu yazmak istemiyorsanız herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için teşekkür ederim. Evet, hepsini yuvarladım. Bir kısmını derin bir tabağın içine aldım. Çeyrek çay bardağı kadar soğuk sütü ilave ediyorum. Hamurları önce süte, daha sonra susama batırarak tepsiye yerleştiriyorum. Bu arada istediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. Hepsini tepsiye yerleştirdim. İki tepsi çıktı. İkinci tepsi tam dolmuyor. Şimdi üzerlerine son olarak su bardağının tabanı ile bastırıyorum.
Fırını yüz yetmiş derecede ayarlayıp ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık yirmi dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. İki tepsi de fırından çıktı ve soğudular. Şimdi size dokusunu da göstereceğim. Görüntü olarak da çok güzel oldular. Bu arada bu kurabiyeleri derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Ben bir saklama kabı içerisinde buzlukta muhafaza ediyorum. Lezzet olarak da gerçekten muhteşem, pastaneden alınmış gibi. Daha önce bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin ve olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Dokusunda gördüğünüz gevrek bir kurabiye, mutlaka deneyin dediğim gibi. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz, yani bildirim zilini açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu kurabiye tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.